Kanlı Oyuncu herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband'ın ikinci bölüm, pardon ikinci dedim, dördüncü bölümünde beraberiz. Yanımda iki Furkan ve bir Mevlüt var.
Merhaba.
Yanlış şey Steve Rick sanki kötü olmuş.
Abi Steve Rick kötü olmuş da adam çok güzel efektler falan eklemiş.
Çağan'dan devam edelim. Arkadaşlar söz vermiştim, bir tane kale kaleye saldıracağız, işgal edeceğiz bir kaleyi. Hangi kale olsun şimdi? Ellerim kaşındı.
Şimdi hangi kale olsun söyleyeyim mi?
Ya söyleme, gözünü seveyim söyleme. Ben
Bakın.
Ya Fransa'nın renkleri neydi?
on...
Fransa yok.
Neyler var söyle.
Hepsi kafadan sallama oyundaki. Ama söyleyeyim ben. Taraflardan Kergitanlı Nord Krallığı, Rodok Krallığı, Sardanis Sultanlığı, Svadya Krallığı, Vaegir Krallığı.
<laughs>
Bir dakika bir dakika.
Kergitanlı en güçsüzü.
Hayır, ben de Tarkan'ın bilmem ne var.
Beyler ben de video çekeceğim. Ben de video çekeceğim şimdi PES 2013'te.
Malayur Kalesi'ni fethedeceğim.
Ben şimdi şu action'ı koruyayım, videoya başlayacağım.
Tamam.
PES 2013'te efsane olun çekeceğim.
Beyler. Beyler. Ya ben sizi kanala geldiysem bir kanal şifresini verebilir miyim? Ben de video çekeceğim.
Tamam, ben atıyorum özelden.
Özelden at. Özelden. Zaten herkes bu kanalda olduğu için niye özelden atmak zorundasın ki?
Ben değilim.
Çağan.
Bak bu e-posta, bu da şifre.
Beni sevmiyorlar.
<laughs> Şifre çok komik. Mevlüt'ün internet şifresiymiş o.
Hasta hasta.
Abi ya.
Çağan gelmiyor. Çağan bizim kanala gelmiyor. <laughs>
Şu an gelmez zaten.
Abi o kadar fazla video çekmişim.
51 videosu var, 21 abonesi var.
Ay abi. Çok kötü o durum. Çok kötü bir durumdasın şu an Çağan.
Abi bizim
Aynen öyle.
Bizim 9 video var, 40 abone.
10 video.
İşte şansa gel.
Ben şu an 10. videoyu yüklüyorum Hunger Games bölümü 2.
Beyler ne çeksem?
Şu an kanlı oyuncular.
Sen biraz sonra yetimhane çek. Çak Furkan.
İhtimali olabilir.
Biraz
Ben de şey çekeceğim. PES 2013 çekeceğim. Efsane.
Furkan yetimhane kuruldu mu yetimhane?
Aa, Furkan.
Abi anlayamadığım şey şu.
Furkan. İpini oynuyor nedir?
Ney?
Furkan hesaplar gözüktü ne diyor biliyor musun? İpini oynuyor.
Ha aynen, oyunun yerine gir, oyunun yeri. Mevlüt'ün eski kanalları, Mevlüt'ün eski kanalları.
Abi ipini oynuyor. <laughs> İpini oynuyor.
<laughs>
İpini oynuyor beyler. İpneler oynuyor hep. Abi Justvetch'in var ya kapak fotoğrafı vardı bir tane.
Mevlüt'ün eski kanalları.
Abi Justvetch'in kapak fotoğrafı template biliyor musunuz?
Biliyoruz. Bende o template vardı.
Bende de hatta ben kullanıyordum eskiden.
Aynen, ben de eskiden. Çünkü bıktım ben. <laughs>
Abi bence o kadar değil bir template değil.
Ama güzel template değil mi?
Hı.
<laughs>
Furkan yetimhaneyi kurdun mu?
Oyunu yeni kes. Yetimhaneyi kuruyorum. Bir dakika.
Beyler ben de Pro Evolution Soccer 2013 çekeceğim.
Arkadaşlar duello'da şöyle çok saçma bir şey var. Savaşıyorsunuz, kazanıyorsunuz ve size yenmiş adam diyor ki kalk ayağa bugün yenildim falan diyor. Böyle saçma bir şey. Eğer yenilirseniz de şey diyor, nihayet evleniyoruz diyor.
What? Oha! What is this?
Aynen öyle. Öyle bir saçmalık var. Şu an diyor ki mesela kalk Imijza Noyan diye bir adam. Yendim adamı, diyor ki şu an kalk ayağa, bugün burada olan herkes şahit olsun ki seni yendim ve Imijza Noyan üzerindeki iddiandan vazgeçeceksin. Onunla son defa görüşüp veda etmene izin veriyorum. Eğer sonrasında onu tekrar görmeye kalkarsan herkes ne kadar da onursuz biri olduğunu anlayacaktır diyor.
What the fuck?
Furkan. Furkan tavşanlı bir tane skinim vardı ya benim şöyle şeyimde, ayaklarımda.
Evet.
Yeni skinimi yaptım.
Tövbe.
Yeni skinimi yaptım baksana. Ekran paylaşımı yaptım.
Profil resmindeki mi?
Yok bak öyle tam güzel gözükmüyor.
Bakayım.
Ekran paylaşımı yaptım.
Aa güzelmiş. O eski skinin hatta lan senin.
Ne?
O eski skinin.
Hayır değil.
Kullanıyordun ya. Şey Alper abi tasarım yapıyordu.
Aa! Aa evet o. Evet bu o.
<laughs> Aa evet o.
Sadece şu elleri editledim. Şu eller var ya o başkaydı. Şu elleri editledim.
Neyse ben videoya başlayacağım şimdi.
Of ya.
Paylaşım.
Kaliteyi orta yaptım ki kasmasın.
Çok saçma bir şey var. Ne oldu biliyor musunuz? Şu an nasıl savaş açacağım bilmiyorum. Çünkü toprağım yok.
Bir dakika beyler.
Köy yağmalayınca normalde savaş açıyorsun ama köy yağmala kısmı yok.
Tamam.
Tamam dedi.
Beyler bir dakika. Şimdi yetimhane map'ini kim kuracak?
Daha sonra
Ben kurarım.
Tam kur. İyi.
Tamam. Siz abi yalnız herkes video çekecek ha grupta.
bir saniye bir saniye.
Ben PES 2
Şöyle yapalım mı? Benim videoyu bitirmemi ben videoyu bitireyim. Sonra şey yaparım.
Çağrı'ya geliyorum.
ne zaman bitireceksin?
Beraber çekeriz.
Tam yetimhane.
Bilmiyorum.
Evet beyler yetimhaneyi beraber çek.
Abi benim PES 2013 çekmem lazım.
Kısa tutacağım.
Abi sen PES 2013 çek o zaman.
Tamam sen onu çek.
Abi Çan sen geliyorsun değil mi?
Furkan.
Az sonra gelirim. Az beklerseniz gelirim.
Ben de başlayacağım şimdi az sonra video.
Furkan ne yapalım biliyor musun? Furkan. Siz hepiniz videoyu bitirin, hep beraber yetimhaneyi çekelim, tamam mı?
Ya hani videoları bitirelim öyle çekek.
Aynen öyle.
Aynen abi aynen.
Beyler bakın şimdi çiftçiler buldum. Çiftçilere saldıracağım. Sonra ne olacak biliyor musunuz?
Ne oldu lan?
Beyler ben videoyu başlatıyorum, durun. 17'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle PES 2013 oynuyoruz. Yanımda Furkan var.
Ben varım. Ben de varım.
Merhaba.
Kanlı oyuncu var.
Hello.
Mevlüt var.
Mevluda. <laughs>
Mevlüt Ağa.
Var.
<laughs> Şimdi Mevlüt Ağa diyecektim yine.
Mevlüt de var diyebilirdin.
Oha. <laughs>
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey öğrendim. Bunu bilmiyordum.
Abi bir dakika, oyunun sesi çok fazla. Oyun şöyle efendim.
Furkan. Furkan. Biz bir ara böyle küsür falan olmuştu. Sonra ben kanala girmiştim falan. Onları bir duyursana sen.
Aynen duyuru şey tarzında.
Ha aynen, Furkan Kanar geldi o kadar.
Abo! Arkadaşlar hemen videoyu durduruyorum. Arkadaşlar çok saçma bir şey oldu, devam ediyorum.
Abi Kemtesi'den birleştir.
Yok yok.
O değil de Furkan da video çekiyordu.
Uğraşamam ya.
Aynen.
Furkan da video çekiyordu ve Çağan'ın dediğini duydular.
<laughs>
Olsun. Ama şöyle bir şey var.
Arkadaşlar benim kanalımdan izleyebilirsiniz şu an ne olduğunu.
Evet.
Şöyle bir şey var. Benim izleyicilerim Furkan'ın izleyicileri değil. Za. Hepsi arkadaşım falan.
Ama bizim ama alta da kanalımızı koyacaksın.
Ay yine yaptım. Yine yaptım. Arkadaşlar durduruyorum.
Za.
Ya
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Gerçekte ben gerçekten mesela sol ayağım daha iyi. Aslında ikisi de iyi. Sağ da iyi, sol da iyi. Karar veremiyorum ama nedense hep sol yapıyorum.
Ya diyor ki Messi'yim diyor işte.
Hayır. Yemin ederim ikisini de çok güzel kullanıyorum. Hem ben Ronaldo hayranıyım.
Furkan CSGO'ya giriyorum ben.
sen Messi hayranı.
Şimdi Furkan diye okunuş olmadığı için Forlan diye okuyacaklar benim ismimi.
Zaten şeyle.
<laughs> Forlan.
Şimdi kanalda iki tane Furkan oldu.
Çok benziyor.
Hangisi?
Karabulut Emre yazdı yalnız. Bir dakika bir dakika, ben senin Steam hesabından yazıyorum. Ay, çıksam mı ki? Bir dakika ben çevrim içi.
Abi sen cevap vermesen benim mesajlarıma.
Abi bir dakika, ben
Arkadaşlar ve şimdi zamanı geldi.
meşgule aldım, tamam mı?
Nedir?
Tamam.
Furkan.
Tamam.
Kale fethetmenin zamanı geldi.
Karabulut Emre'ye sen sonra yazarsın. Şimdi saç.
Hadi fethet o zaman.
Fethediyorum şimdi, dur.
Bas, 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 bas.
Ama çok zor fethetmek.
Buradan. Abi bu nasıl saç ya?
Kaleyi kuşat.
Ünikel böyle. Ünikel saç, arkası da böyle uzun.
Of 90 saat.
Oha! Neye?
Ya oyunda 90 saat bekleyeceğim kaleyi kuşatabilmek için. Şey yapacağız.
Evet.
Tam bekle sen de o zaman.
Kuşatma kulesi inşa ediyor ve benim inşa etme yeteneğim 0. Grubum.
Beyler ben şimdi kendi videomda, yani
Ama saçı böyle yapacağım.
Dur.
Furkan'ın videosunda bir reklam yapacağım. Arkadaşlar Kanlı Oyuncu'ya abone olmayı unutmayın. Adamın 51 tane videosu var. 21 tane abonesi var. Yazık yazık.
Aynen, yazık çocuğa ya.
Yazık vallahi. Adamın emeğine yazık. Adam o videoları koymak.
Acıları.
Adam o videolara koymak için ne kadar bekliyor biliyor musunuz?
Uğraşmıyorum, çaktırmayın.
Ne kadar bekliyor yani.
Hayır.
Abi bak şey bir arkadaşım falan vardı galiba. Galiba şöyle demişti. Video renderlaması 4 saatmiş. YouTube'da yüklemesi 2 saatmiş. Galiba öyle demişti bana.
Ama ben tabi benim internet fiber olduğu için hiç render yapmadan.
Ozan mıydı neydi adı? Çok eskiden konuşuyorduk onunla.
Ozan'ın dünyası mı?
Yok lan o değil. Ozan Toprak.
Arkadaşlar kusura bakmayın, burada hile yapmak zorundayım. Hileci velet deyip durmayın. Dislike'ınızı da kendine saklayın.
<laughs> Hileci böyle.
Fakirler.
Abi
PES liginde oynuyormuş bir de.
arkadaşlar ben bir davarım. Ben bir malım. O yüzden <laughs> <laughs> yanlışlıkla oyunu kapattım.
<laughs> İtiraf ediyorsun yani. Oo, Sivas Spor'a geldim. Sivas Spor.
Spor. Beyler spora gelmedi. Spora geldi. Lütfen buna dikkat etmeliyiz.
<laughs> Sivas Spor.
Furkan.
Ne oldu?
Furkan. Furkan var, bir tane texture pack buldum. Oyunu tamamen beta'ya çeviriyor gibi ama ya sürümün aynı. Texture'ları hep beta'ya çeviriyor. Var ya böyle yanında böyle siyah siyah çizgiler çıkıyor ya beta'da.
Evet.
Onu çeviriyor, bir de sesleri de beta'ya çeviriyor. Yok boksu gibi hiç ben sesleri yapıyor.
Dur.
Şimdi Sivas Sporlu ya da Sivaslı olanlar şanslı. <laughs> Aa, forma numaram 13 gelmiş tam da. Dur dur 29 yapacağım. 29.
Beyler şimdi bir dakika bir
Ya 29'u kullanıyorlar. 31 numara yapayım mı beyler? <laughs>
Hayır
<laughs>
Ya bir dakika bir şey söyleyeceğim.
beyler size bir şey söyleyeyim. Bir dakika ben bir şey söyleyeyim. Spor Toto Süper Lig'in bu seneki ilk golü 31. dakikada geldi.
O abi.
Evet.
13 numara olacağım. Tersi olmam ben. Tersi no. Aa, istediğim kulübe gidebilirim bir dakika.
Ya abi düşmanlara geçmişim yanlışlıkla. Dur.
Maç fırsatları yüksek. Aa, Gaziantep Büyükşehir Belediye miydi? Ankara Gücü mü yoksa Sivas Spor mu sizce?
Sivasspor.
Gaziantep Büyükşehir.
Sivasspor.
Bence de Sivas. Aşağıya yazın arkadaşlar. En çok hangisi gelirse ona
Furkan. Furkan ben de çıkacağımı buldum.
He?
Furkan ben çıkacağımı buldum.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Sadece bu savaşta hile yapacağım. Hiç kusura bakmayın. Böyle kırdaki savaşlarda hiç iyi değilim. Bir tek kale kuşatmalarında çok iyiyim savaş olarak. Kusura bakmayın.
Şimdi bakalım Ricardo'yu alacağım mı?
Furkan, Furkan ben de çıkacağım biliyor musun?
Savaştan sonra
Abi yalnız bir dakika.
Furkan çıkacağım biliyor musun?
Forvet'te Enera mı var ya? Beni oynatmaz bu.
Ya Ender ama Karabük'e gitmedi mi ya?
Furkan ne çekeceğim biliyor musun?
Abi bu 2013. Dur
Çok sevilen bir seri çekeceğim.
Ben hazırlık maçına gidiyorum.
Outlast, Outlast, Outlast çekeceğim.
Oo, uf, çek çek.
Şey.
Outlast çekeceğim.
Tövbe.
Abi o çek çek anlamayın, yanlış anlaşılma olmasın.
Bekle ama bekle ama bekle. Yetimhaneden sonra çek. Ama bekle, yetimhaneden sonra çek lütfen, gözünü seveyim.
Ortası şeyini çek. <laughs> Yanlış anlamayın. <laughs>
Abi. Çekme. <laughs> Çekme o karıyın.
Aynen. Hani DLC'si var ya.
Çekme yalan.
Lanet olsun.
Hani DLC'si var ya kanka.
Almadılar beni.
DLC'sini çek.
Ye beni kadroya aldı za.
Za diyor adam.
Aa, ben ne diyorum, ben Çağan neden ben eklemiş? Ben Çağan'ı engellemişim. Şu an bunlar. Kanka kişi bilgilerini göster.
Amın.
Beyler videosu bitmiş olan var mı?
Ben değil.
Yok.
Ben zaten video çekmiyorum. <laughs>
Ye ye ye. Ben süperim, ben süperim bakın. <laughs> Videoyu izleyenler anlar.
Arkadaşlar şimdi şu kale bize gelecek mi?
Ye penaltıyı bana kullandırtırıyor adamsın.
İnşallah.
Penaltı olur. İnşallah penaltı olur da ben kullanırım.
Lan. Abi.
Arkadaşlar eğer bir savaş daha söyle isterse videoyu kapatacağım. Bir savaş daha olursa. Sadece kale kuşatması dışında olanları kapatacağım.
Arkadaşlar.
Furkan yanlışlıkla Çağrı'ya Çağan'ın eski Skype'ını ekledim. <laughs>
Abi.
Çağan grubu için asker maaşları.
Samet niye gelmedi?
Hadi bakalım başladık. Sonunda ya 10. dakikada maça başlıyoruz. Yok böyle bir şey. NTV. Beyler sizce Lig TV'de mi oynansın maçlar, NTV Spor'da mı?
Lig TV'de.
Aynen.
Aşağıya yazın.
NTV Spor değil, Lig TV'de oynayın. Lig TV. Arkadaşlar bu mama konuşuyor. Videoyu kapatalım. Bir dahaki bölümde kale bizim. Umarım.
Yalnız şey bu bölümde şeyde oynuyorum. NTV'de oynuyorum. Diğerinde
Ne TV ya?
Lig TV'de oynuyorum.
Ne TV ne ya? NTV Spor var ya ne?
NTV işte ya.
Arkadaşlar neyse arkadaşlar beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Oyun yerine abone olmayı unutmayın.
İçin.
Videolarıma like atmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın. Oyunun yerinde aynen.
Kanalımız aşağıda bu arada. Gol! Gol!
Oyunun yerindekiler bana abone olmayı unutmayın.
<laughs> Offside mı? Lanet olsun offside.
Bendekiler oyunun yerine abone olmayı unutmayın.
Bir dakika.
Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.